Arkadaşlar bugün sizinle birlikte vücudumuzu bulacağız. Ya, yanlışlıkla bir şeye bastım. Hiç yokum yok. Abone olup like atmayı unutmayın. Gidip kendi şeylerimizi bulalım. Bu benim değil. Kanka benimkini gördün mü la? La gördün mü la? La gördün mü? Uşağım gördün mü diyorum. Söylemiyor. Dur. Kafam yok, düşeyim ben de yedi. Kafam yok. Kolum yok, düşeyim ben de yedi. Lan. Bu benim değil de bu benim vücutum. Gidelim. Ama ayağım yok, ben de şişiyorum lan. Ben oluyorum. Ay ay. Dur. Geç çıkıyor. Piu. Piu. Şimdi gidip eşyalarımızı bulalım arkadaşlar. Tuttu fıydı patrol. Senin avantajın neymiş be abla be. Ben araştırdım. Cidden daha yeni kablo geçerken avantaj güzeldi. Onu sevdim. Şu tarafa gidip bakacağım arkadaşlar. Benim ayağım zengindir. Kışın ondadır. Öyle giriş yapıyoruz. Ayağım kesin buradadır çünkü benim ayağım çok zengin. Eşyalarım sanki. Ya abi benim eşyalarım nerede? Burada herhangi bir, bir bok var. No, yok ki burada arkadaşlar. Yok yok işte. Ayağım aya... Korku evine giyeyim be. Korku evi. Şu şu oluyor. Bu benim mi? Yok benim değil. Arkadaşlar gidip bakacağız. Da. Yok arkadaşlar gidelim. Yanlış tarafa gidiyorum ben. Kafam karıştırıyor. Arkadaşlar annemin teşi tuşuna mı geliyor? Şuraya gelelim. Ve düşünmeden koyun alalım. Ya.
Bu benim değil. Başka bir şey yok mu? Yok. Bir daha bakayım, dur, başka bir şey var mı? Yok. Ya uyuyam uyumayacağım oğlum. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ay yok ama yok. Şu benim mi? Dur. Şunu alayım arkadaşlar. Güzel bir ayak. Buna gidip daha işte bir iş alayım. Aa, ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım, ne yapacağım? Ee, e. Çok güçlü bir yer bu ya. <laughs> Buraya bırakayım arkadaşlar. Bırak. Şimdi gelsin de bu. Kolum yok ama çıkıyor. Çok ilginç bir şey. Ya arkadaşlar benim hiçbir şeyim yok. Yok artık. Yok yok yok. Şu küçük eve baktık. Gidelim. Şu tarafa gidelim. Ama şu şular çok güzel değil. Şu yoklu şeyler. O yüzden onu alacağım, saklayacağım. Ha, sen alacaksın. Gel kendin o zaman. <laughs> Gel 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 gel. Vermeyeceğim ki. Aa. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Lan bir geldi. Şöyle çalımlar yaparak kaçıyor. Hadi gel, hadi gel. Hey bebek. Bıraktı peşimi. Bunu çok güçlü bir şarkılayacağım. Ee, şu yaşı. Şu yaşı ya. Şuraya koy. Şuraya koyalım. Bırak. Kaçar ben arkadaşlar. Şu ah düşüyordum. Ya arkadaşlar benim ayağım yok, hiçbir şeyim yok. Şu an tek vücudumun bir parçasını buldum. Başka herhangi bir bok bulamadım.
Yani. Hani ben destek yanından takip edin. Şeyler yapalım şeyler. Ya nerede ya benim parçalarım? Karışık bun, bundan uzak dur. Aa benim. Benim. Buldum ya. Ay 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 buldum buldum. Ben hiç bilmiyorum. Sen ne güzel ayaksın böyle. Şimdi gidip seni çaktık. Bu çıkıyor. Alayım ben şunu. Tek kolum ile ayağım kaldı arkadaşlar. <laughs> Birden bir ne olduysa çok ilerledim. Arkadaşlar ama kimse abone olmuyor. Şu an üç abone var. O da kuşanımdan gelme. Yani o yüzden işte abone olun. on milyon plaki on milyon olduğumuzda size yüzümü göstereceğim. Şu an göstermiyorum. Çünkü üç bin abone olmadık. Olunca. Ben şöyle şey oluyorum. Acaba hayır buldum mu? Bulmuş. Vallahi arkadaşlar en sevdiğiniz ders aklına çok okuyarak tahmin edeyim mi? Beden eğitimi. Beden eğitimi doğru bildiysen doğru bildin abi yaş. Yanlış bildiysen yanlış bildin abi. Yaş ve en sevdiğin ders yaş. Doğru bildiysen de abi doğru bildin. Ne? Ee, ya abi bir parça parçam lazım. Onları da bulayım. Videoyu kapatacağım. Yani o yüzden bu çok sürmez diye düşünüyorum. Aa.
Allah benim kleyin gördün mü Allah aşkına şöyle. Hmm. Hmm. Burada yok, burada değil. Ya abi yok ki benim eşyalarım. Her tarafı kontrol ediyorum arkadaşlar ama yok. Yok öyle bir şey yani. Baba oyunda mı ben mi arkadaşlar? Bence herkes baba oyunda seçer. Çünkü benim çok az. Yani arkadaşlar siz YouTuber olun. İşte TikTok TikTok olun. TikTok'uyla daha çok para kazanıyor. Hatta ben bir tane kişi abone olmuştum. What the fuck? Neye geldin lan? Kişiler. Diğer videomda şunu oynayacağız da dişlere bakayım. <laughs> Abi ben aa düştü be. Bay bay. Şuna bir çık.
Baba gel.
Ay çok dostum geldi. Aa, videoda şöyle gideceğim. Abi yok ki. Yok. Yok işte. Yok yok yok. Evet. Ya abi her tarafı teker teker kontrol edeceğim bile yok. Kişinin bir şey aldı. Sen mi aldın lan pezevenk? Lan piç. Kolumu aldı pezevenk. Kolumu geri ver. Kolumu geri ver lan. Kolumu geri ver piç. Piç. Kolumu geri ver. Ama. Lan kolumu aldı arkadaşlar. Kolumu ver. Tokatladı şuradan. Yumruk satın almış piç. Ver lan şunu. Ya ver işte ya, ver ver. Ver işte. Ver. Ha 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 lan. Türkiye.
Turkish yazacağım. Yes Turkish. Yes Turkish. Ü Hı Kish. Dur dakika. Kish. Turkish. Yeşin Turkish. Türk'üm ben Türk. Türk. No. No. No diyor no. Lan kolumu ver. No deme, kolumu ver. Yaşım pekmez kafa. Ya abi kolumu ver Allah aşkına. Allah aşkına götünü seveyim ver. Allah rızası için ver. Verme lan verme lan, ben gidiyorum pezevenk. Ver çabuk onu. Turkish. Yes Turkish. Ha? Çabuk giy ver bana onu. Çabuk giy ver bana onu. Dur giy ver. Şimdi o da video çekiyor, beni trollüyor amına. Allah belanı versin senin. Amin. Amin amin amin. Çıkamıyorum. Nereye gitti lan bu piç kız? Aşağı düşmüş. Ver kolumu. Ya arkadaşlar kolumu vermiyor, kaçırdı. <laughs> Ya. Ya abi kız bir trolledi. Maaş geliyor. İnşallah ölür. Ya abi ver işte şunu amına. Ya abi ikinci yumruğu da attı. Allah belanı versin inşallah.
Hadi banyo hadi.
Ver. Ver bak.
Hadi banyo Hasan.
Ya dur be. Ya arkadaşlar çabuk şum yok.
Hadi banyo hadi. Hasan.
Arkadaşlar dur video çek.
Çocuğun kalk. Banyo hadi.
Video çekiyorum video.
Hadi bir banyo hadi.
Arkadaşlar videomuz bitti işte, şu piç piçi trolleyip duruyor.
Hadi banyo.
O yüzden video bitti.
Yüzünü çıkar hadi. Üç.